Evet arkadaşlar, cümleden selamun aleyküm. Gene Gökçebey'e geldik. Ve ablamın yanına geldik bugün de. Eniştem evdeymiş. Eniştemi rahat bırakmayalım dedik, bakalım. Gidelim şöyle. <clears throat> Eyvah, ışık gene yanmaya burada. Her zaman olduğu gibi ışık yanmaya. Anne o ne? He? <laughs> Ne? Dur bir bak, söyle baksana.
Aloe vera.
Aloe vera.
Aloe vera.
Sanki bu bozuk gibi anne.
Çıkacağız mecbur yürüyerek de.
Yok bozuk. Ver ver anne. Ver onu sen bana. Aloe vera'na bakalım.
Tutuyorum şurada.
Yok sen ver onu bana. Çıkartamazsın.
Oğlum şuradan yıkılıyor, tutman lazım.
Eyvah, aloe vera getirdik ablama hediye. Böyle. Köyde bunlar şimdi üşürler. Ablam baksın burada. Eyvah, asansörleri yaptırmamış eniştem. Bozuldu demek ki. Böyle çıkıyoruz işte biz de, ne yapalım.
Sana enişte gidiyor.
He?
Sana enişte gidiyor değil ki.
Sadı eniştemin evi değil de. Ne bileyim Allah'ım. Bizi beklemişler bunlar asansörü bozmak için. Hadi bakalım gidelim şöyle.
Ekşi bir şey kokuyor.
Oy. Yorulduk biz gelmeden.
Ne böyle yüksek olmamış benim.
İnanır mısın? Kaç kat çıktık bilmiyorum, sayamadım. Allah'ım ya Rabbim. Canımız çıktı. Ah anacığıma bak, yazık. İnan ki. Bakalım. Ay. Bu ne? Sile basalım. Hadi bismillah. Gel anne.
Öldüm ben.
İnan ki yorulduk. Çöplere bak. Hah.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm bakalım. Abi hoş bulduk. Sana aloe vera getirdik.
Ay teşekkür ederim.
Ne demek, ne demek?
Bir yerde bir şeyler yapıyorlar ama bilmiyorum Ne yapıyorlar.
Bak.
Ay teşekkür ederim.
Şuna bak ana.
Çiçeklerim, çiçeklerim, canlanım canlanım.
Ah abimin çiçeklerine bakın. Ne güzel olmuşlar. Hay maşallah. Çiçek sepeti yanında. Aklın varsa yanında. Neydi o? <laughs> Öyle bir şey miydi? Şuna bak Allah'ım, ne güzel olmuş. Bembeyaz olmuş. Bu beyazlamış burada. Rengi solmuş. Niye onun? Şunu.
Güneş görmediğinden.
Belki.
Ne güzel ama. Değil mi?
Ha.
Toprağından bile farklı. Şunlara bak. Ana. Ne güzeller inan ki. Ağaç gibi. Şurada da var bak bir dünya. Allah'ım ya Rabbim. Abi bu senin tablalarında var ya.
Ha. Oyna.
Allah'ım ya Rabbim.
Oyna bizde tavla var.
Tavla var, her şey var.
Bu neye geçti bu burayı?
Ben
Çağatay ben bu. Çağatay
Ne?
Çağatay çıkarmayalım diyor.
YouTube değil ki bu Star'a geçti.
Ha. Bu Star'dı işte zaten.
Öte yana koyalım ya odaya.
Dizinin şey
Ha?
Öte yana odaya koymayalım mı?
YouTube'dan izledim.
Şurada da çiçekler var. Yok dursun orada be. Orada da.
Ben oradan unutabilirim ya.
Şuna bak.
Bakın unutmuyorum ben değil mi?
Ne?
Hadi bakalım.
Bakın bu yana koyalım unutmuyorum.
Biz şöyle.
Allah Allah. Ciğer unutursan bana verirsin ne olacak?
Yok öyle değil.
İyi.
Üşümeyince aklıma gelmez. Bakın o.
Hoş geldin, safa geldin, rahat.
Telefonum çalıyor benim.
Telefonun çalıyor abla. Merhaba enişte.
Bak sana baksana.
Oo, hoş geldin, safa
Hoş bulduk.
Telefonum çalıyor.
geldin.
Ne var ne yok, nasılsın?
Kapı değil anne.
İyi Allah'a şükür ya, öyle ben seni zamanı kaldın. Sen nerede kaldın ya?
Ya çok belli, çok belli inan ki ya.
Ey Allah ya, baksana ya.
<laughs> Bizi özlediğin çok belli. Ya niye geldiniz der gibi bakıyorsun inan ki.
Evet. Lan olur mu öyle şey ya?
<laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Asansör çalışayım bilmiyorum mi?
Çalışmayın çalışmayın ya canımız çıktı.
Asansör çalışmıyor.
Asansör çalışmıyor, yürüyecek.
Allah'ım ya Rabbim.
Genç adamsın ya, çıkarsın ya.
Bakalım. Anam. Hava soğuk.
Yol seninkine binecek.
Hadi bakalım.
Ha. Ha. Hadi bakalım.
Biz oturalım, yerleşelim.
Ha.
Enişte sen ne ettin bu akşam bugün?
Neyden ben çok yoruldum oğlum be.
Ne iş yaptın?
Çalıştım iş ya. <laughs>
<laughs>
Gözüne bakalım ya.
Sen de gidiyormuşsun Perşembe'ye.
Çalıştım iş yerinde de ya.
Tercih günü ya.
He?
Allah'ım ya Rabbi.
Benim işimden değil ya.
Bir şey ben.
Öyle bir ha.
Enişte az değilsin inan ki. Çalışın öyle yoruluyor mu sanki? Ben yorucu iş değil ki.
Çok yoruldum ya. Tabela göremem ben seni orada.
Ben gececiyim.
Çöp atmaya gitmiyoruz baba.
Emre.
8'de çıkıyorum ya ben.
He.
Emre işte kaç yaşından beri çalışıyor kim biliyor?
Yani değil mi? O yorucu doğru. Allah'ım ya Rabbi.
Kaç yaşından beri? 11 yaşından beri.
Belki de 15 yaşından beri.
11, 12 yaşından beri çalışıyorum.
Şimdi kaç yaşındasın?
47.
40. İyi maşallah.
Ha?
Ay erken daha gelmişti.
Allah buyurun.
Buyurun buyurun, hoş geldiniz.
<laughs> Buyurun yenge, hoş geldin. Aleykümselam. <laughs> Aha amcam da geldi.
Hoş geldin, sefa geldin.
Bak yetişti bize inan ki.
Çıktık ha.
<laughs> Hoş geldin yenge bakalım.
Çıkması.
<laughs> Amcam nerede, gelmedi mi?
Çıkması mesela. Geldi geldi.
Ah.
Geldi mutfak kontrolü aşçı bizim o.
Yuvalar.
Ah.
Ben aşağı yuvalayı bulmuş.
Ah.
Hayır, ben nereye götürdü dersen ben onu götürdüm.
Yuva duruyor sakın. Yok.
Eyvah.
Tamam, değil değil, ağır değil, ağır değil.
Yuvalar
Genç amcam geldi. Aleykümselam amca, hoş geldin. Genç amcam geldi. <laughs> Dankeschön diyor bak.
Hangisini diyor Vay be.
Willkommen Gökçe Bey. <laughs> Allah'ım ya Rabbi.
Gökçe Bey sallandı be.
İnanır mısın?
Amca Gökçe Bey sallandı seni görünce.
<laughs>
Ya. Asansöre bile durmazsa.
Bile bozuldu.
Ha ya.
Asansöre basacağız çıkma ya.
İyisiniz.
Son durum damat?
Evet, devam çalışmaya.
İyi.
Emreciğimle çekim yapıyoruz. Tabii.
Ben bakmıyorum. Neydi o? Reddediyorum boyuna.
Olmaz olur öyle şey ya.
Amcam beni engellemiş her yerden enişte.
Yok, engelleme yok.
Olsun, çek şöyle çek. Yakın çekim yap
Engelleme yok.
He?
amca. Ha.
<laughs> Bakıyoruz değil mi yenge?
Bak.
İyi sen amcam şey yapmasa bile sen bak, sen göster telefonlara. Tabii canım izleyelim böyle bak, hatıra kalıyor. Ben Almanya'ya giderken amca arkamdan ağlarsın böyle bunları izlersin işte.
Ağlama başka. Telefonu bırakırsan.
Ha, ağlarlarsa ben sana çekiyorum oğlum.
He?
Ha bak. Hayır, telefonu bırakırsan ama Almanya'ya giderken ağlama o zaman ağlarım.
Ağlarlarsa çekiyorum. Ha bıraktı da gitti diye. <laughs>
O zaman ağlarım.
<laughs> O zaman iyi ki gitti dersin, ağlamazsın asıl.
Yok. O zaman ağlarım.
<laughs> Allah'ım ya
İyi ki
Telefon da benim bana
Rabbi.
telefonu bana kaldı.
derim.
Değil mi? İyi ki telefon bana kaldı der.
Tabii. Ağlar mı zaman?
<laughs> O zaman ağlamaz.
Telefonu iyi ki bana kaldı de.
Yani.
<laughs> İşte ne yapacaksın?
İyi ki gitmişti.
Son durum?
Son durum böyle.
Almanca devam.
He, kursa gidiyoruz geliyoruz.
Durmak yok.
Yani git geliyoruz. Her akşam git gel. Gece vardiyasındayım. Sabah işten geliyorum. Biraz uyuyorum.
Öyle.
Kursa gidiyorum. Öyle mi öyle idare ediyoruz işte. Yenge sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyi, aynı evladım.
Amcam çalıştırıyor mu yoksa seni tarlalarda, bahçelerde?
Tarla çalışmayınca.
Tarla yok, işte oturuyoruz, yapıyoruz.
<laughs> Ekim mi ekiyoruz de sanki de. Mısır mı bölüyoruz de. Değil mi? İyi, ne yapacaksın?
Ona eskidenmiş.
İyi bakalım, siz böyle oturun. Ben abamı biraz bakalım ne yapmış, hazırlık yapmış mı? Abla sen ne ettin?
Börek, börek yaptım koydum.
Ana!
Ondan sonra şeye yemek yapmadım. Yemek hazırlayacağım, çay hazırlayacağım, onu bilemedim.
Onca yemeğin var işte.
Var yemeği.
Bizim karnımız aç değil. Gerçi biz doyduk da amcamlar ha nohut yapmışsın.
Nohut yaptım.
Baksana bir dünya nohut var. Yemek yerler ya amcam gel. Bakalım şu ne?
Bu da tarhana.
Ay ne güzel çorba yapmışsın. Baharatlıkların ne güzel şurada. Yağdanlığın falan.
Ya.
Aliverenin dibine toprak var o kızı.
Onu koyarım ben, şey yaparım.
Şey, sirkelenmiş arabada görme.
Şu Meryem'in şey çimlensin diye buraya koydum.
Evet canım işte benim içimde.
He, bu canlanmış bu.
Bak şu da çimleniyor gaybim.
Benim içim. Ya.
Bak bak bak, bu seninki değil be.
Ay ben sevindim kız.
Bak o çimleniyor.
Benimki nerede?
İşte.
Çimleniyor mu da acaba?
O ta her dakika çıkarmıyor.
Onu biraz zor dedi ya. Çok fazla.
Bakalım şey edebilirse, tedavi görerse olacak dedim, şey diyor.
Tedavi uygulayacağım. Şu çiçek de ne güzel olmuş.
Uyguluyorum ben çocuğum. Onu kayınvalidem şey ettiydi.
Maşallah. Ne güzel ama canlanmış bak buraya gelince bu.
Her şey o salonu sevmedi.
Salondayken iyi değildi aynen.
Cam güzeli ya da camı illa görecek. Cama yakın bir yerde olacak.
Allah Allah. Güneş görecek demek ki.
Bir şey de
Ya,
Hadi bakalım biz böyle abim hazırlığını yapsın.
sen şeyini koy şuraya.
Heh. Heh.
Ayaklarını koy.
Hadi bakalım.
Evet.
Çiçeklerin burada. Bol oksijenli. İyi güzel abla. İyi salatayı falan hazırladın. Ne oldu?
Evet, hazırladım. Beynim durdu. Dur.
Sen aynı ben gibisin. Hemen heyecan yapıveriyorsun değil mi? <laughs> İşte.
Beynim durdu, beynim.
Ne yapacağım? Baksana amcam kurulmuş zaten. Muhtar gibi, köy muhtarı gibi.
Oğlum.
Oo, masayı kurmuşlar amca bak. Neler var? Börek yapmış ablam.
Hay maşallah maşallah.
Salata yapmış. Tarhana çorbası var. Daha ne olsun? Otursana baba sen de.
Devrek ekmeği de almış enişten.
Devrek ekmeği de almışım ben.
Ana enişte devrekten mi aldın?
Ha. Devreye gittim devreye.
Kaç para?
22,5 lira bu.
İyi işte. Amcamın gelecek değil. Ta devreye devrek ekmek.
Oğlum bedava, bedava, yalan söyleme, 42,5 liraymış diyor.
Ne?
Bu ekmek 22,5 olamaz.
Yanlış mı bakıyorsun lan?
22,5 lira olamaz.
22,5 değil değil lan, dur bakalım.
Bence de doğru olamaz.
Yok lan 30 lira 30 lira.
<laughs> Gene iyi.
Yine karıştım kafaya lan.
He anladım.
<laughs>
Anca sen şeyler biliyorsun ha.
Sen biraz para versene bana.
Param var. Param var bende.
Ama 20 liradan 30 liradan alamıyor. Ekmek almasan alamıyor.
Yani biz Abi kafam karıştı.
Eyvah ne doldun abla, ben yardım edeyim sana. Ha. Üzüm kompostu mu?
Hı?
Üzüm kompostu mu?
He.
Ha, tamam tamam, başka açma. Zaten içen olmaz, tamam.
Olmuş da içer ya, dur.
Şöyle ben eletiver. Bardaklar ne güzelmiş.
Maydanoz amca.
Yengeme veren.
Maydanoz amcam lan.
Maydanoz amcanı diyor.
Üzüm kompost.
Maydanoz amca.
Ha.
Diyor maydanoz karışmasın diyordu. Ne diyordu?
Hadi gel. Hı.
Her türlü bardak var içinde.
Ne güzel bardaklar.
Bana yani gözükmüyor sen dedi.
Heh.
Oo, ha.
Bak bardağın da çok güzel amca, şuna bak inan ki.
Ne lan?
Katkılı mı?
Katkısız,
Ha.
Şey, o şey dedim, üzüm katmadım işine.
organik, saf. Hmm.
Vodka koyuyor senin içine biraz.
Tamam.
<laughs> Amcamın öyle kötü alışkanlıkları yok.
He, yok yok. Yok ben.
<laughs> Yani <laughs> maşallahı var o.
Ha. Şaka yapıyorum.
Bir bardak suyu üç kere gülü okumadan içmiyor o.
Ay maşallah maşallah amca.
Ya. <laughs> Yani <laughs> Allah'ım ya Rabbi.
Neler ya. İyisini bilmez.
Sen yemiyor musun ya?
Yok ben yemeyeceğim ya.
Azıcık atıştı.
Ha, karnım aç değil.
Sen benim çorbamı seviyordun gitse.
Ha, yemeyeceğim.
Az şeyler.
Çok sıcak evin içi.
Aslında şu ayarla bir süt ya. Şimdi şey oluyor, nefes senin ısınıyor.
Üf.
Şu baksana.
Aynen. Evin içi ufak ya. Hı?
Aleyna mı?
Allah'ım hazır tatlarına bak.
Şey,
Profiterol. Aslında ya alacaksın gerçekten de öyle. Yapmaktansa.
süt dünyanın parası olmuş.
Aynen.
Onu hazırla, fırında şeylerini pişir falan derken aynı yer oluyor.
Şeker öyle. Aynen öyle. Ana Meryem ablamın yaptığı taşlara bak ne güzel. Evet arkadaşlar Meryem ablam da ay sanki o Meryem ablamın değil ama Mısır'dan mı aldın?
Yalan söylemiş oldum.
He. Meryem ablamın şeyde televizyonun altında da bu şey var orada şey.
He. Neyse orada şey var.
Bizim niye böyle ben iyi ya.
Bu Meryem ablamın değilmiş, Amasya'damış. Ama Meryem ablam da taş boyuyor böyle.
Onlardan daha güzel yapıyor Meryem.
Bunlardan daha güzel.
Bu daha ufak.
Bunlar ufak. Ablam büyük de boyuyor. O da satışları gerçekleştiriyor. Yani sipariş vermek isteyenler verebilir. Eniştem çorbaları pişirmiş, pilavları yapmış.
Sen yemek yemiyor musun Satmış?
Evet, çayı demedim.
Jackie Chan gibi adamsın inan ki enişte.
Zengin adam çayı da yaptım.
<laughs> Ya tane olsun.
Oh ne bak. Mis gibi ya. Şuna bak.
Şuna bak, tavşan kanı gibi eski kahvecilerden kim kaldı?
Tavşan kanı gibi ya. Tabii.
Hay maşallah maşallah.
Karabaş'ta yamun kahvesini sobalarını yakardım. Ben kolalarını, fantalarını içerdim.
Uşakken.
He.
<laughs>
Ama sobasını yakıyoruz adamın. Boşuna mı? Ondan sonra kola fantasını içiyorduk biz de.
İçeceksin tabii, zoba yakmışsın ya, ilgileniyor.
Geçen de bana diyor ki benim kolalarım, fantalarımı içtiniz diye.
He.
Soba yakaladım sen duyuyorsun.
<laughs> Hala da unutmamış değil mi?
He. Ben sana soba yakaladım var sen gel dedim ya.
<laughs> İşte unutulmuyor böyle şeyler.
Böyle içtik vallahi ne varsa.
Değil mi uşaklık şeyleri?
İşte gelince
Hadi bakalım böyle biz yemeğimizi yiyelim, oturalım.
ben de bir kere sen gidiyor musun?
Ben de yemeyeceğim ama oturam eşlik edem onlara. Bakalım hadi bakalım şöyle yiyelim.
Ben aşçılık yapıyorum işte.
Garson, şef garson.
Şef garsonuyum ben. Havlu omzumda
Aynen. He,
Çorba var
olduğu için şef garson.
tamam.
mıydı?
Yapasın günü.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik, çayımızı içtik, kurabiyelerimizi, böreklerimizi yedik.
Muhabbetimizi yaptık.
He?
Muhabbetimizi yapıyoruz.
Yaptı mı?
He, bununla muhabbet yapıyoruz biz.
Eltin'le muhabbet mi yaptın?
He, aynen.
İyi, ne yapacaksın? Nasıl geçiyor akşamınız?
Çok güzel geçti. İnşallah her zaman aynı güzel geçer.
İyi inşallah bakalım.
He.
Babam gün nerede?
Onlar adamlar balkona çıktılar. Bayanlar içeride kaldı. İşte böyle o zaman geçiyor.
He, neydiniz bakalım şöyle şurayı.
Yedik, yemek yedik de onları çay yanı koydu kızım.
Ya çerezlerimiz şey etti.
Ne oldu abla?
Çerezlerim bitti.
Nasıl sen toplayacak bir bakıyorum da.
Ah yazık inan ki.
Bundan sonra var ya her seferinde senden telefon alacağım.
Ben video çekiyorum abla, yapacak bir şey yok, kusura bakma.
Ben çekeceğim.
Bak aloe vera ne güzel durmuş burada.
Ama kuru kurusun orada.
Onu ben şey yapacağım ya.
Çok yakışmış.
Oğlum o bak fazla sıcağı da sevmiyor.
Evet o kalorifer. Abla ışığı yakıversene.
Ama bu kalorifer yanmıyor ki.
<clears throat> Yanmaz değil.
Aha babam geldi buralarda la. Herkesin elinde telefon, şuna bak. Amcamın öyle, eniştemin öyle, babamın öyle. Çok koyu muhabbet var bu evde maşallah. İçiyorlar baksana maden sularına. Enişte ne diyor?
Öyle bir bakıyorum işte.
Almanca mı öğreniyor? Hastı falan de.
He, hastır, hastır, çastır ya.
<laughs> Ha evet bak o düğüne gittiler doğru. Almanya'dakiler düğündeler. <laughs> Herkesin işi gücü doğru. Yapacak bir şey yok. İyi bakalım siz de burada böyle oturun. Hastanenin arkasında böyle oturuyorlar işte.
Sınavları bitti.
Allah olmadı.
Bunlar da.
Heh, böyle.
O günü
Bakalım.
Biraz gezer de.
Ne oldu?
çorba da çok gaz varmış.
Aleyna'yı kaybettim. He?
Aleyna.
Çorba da çok gaz varmış.
Karnına gaz oluyor zaten Cevriye.
Kalk kalk ettiriyor onu.
O soda var balkonda ısıtmışın soda oradan versin.
Herkes maden su içiyor orada zaten.
İçiyor mu yenge?
Midem şişti baksana.
Bir tane.
Amca! Kendinize Müslümanlar. Oradan soda verin bakalım.
Gazlı şeyler çok yapıyor. Ben nedense bilmiyorum ben ya.
Hazmedemeyenlere soda dedik biz. He.
Mide şişti baksana. Bir çorba içtim ben.
Babamız babam içmiyor mu?
Ay ay ay.
Amcama servis yaptırtıyor.
<laughs> Çiçeklerin bak orada da çok güzel abla. İyi. Ha.
Yeter mi?
Gel çiçekini.
Daha verer mi?
Üç,
Ve 3-4 tane ve sen de.
eniştem alıyor sağ olsun işte.
Üstüne yar sevenler sıkılmadı mı?
<laughs> Allah Allah.
Eyvah enişte kafa buldu maden suyundan herhalde.
Ne ettiniz burada? Ne içtiniz siz burada ya?
<laughs> İnan ki maden
Ne pazarı soda içiyor.
Aa!
suyundan böyle kafa buluyor eniştem. Eyvah şuna bak. <laughs> Eyvahlar olsun.
Yarasın.
Müzik değil baksana müzik. İşe baksana ne biçim içiyor eniştem. <laughs>
Bir dolduracaksak dedim, çekmeyeceğim dedim.
Nereye koyacaksın onu sen?
Hem koyacak yer yok hem zaten iki kişinin yiyeceği ne olacak?
Sağ ol abi.
Ya dondurucuyu boş ver be aman hiçbir işe yaramıyor ya.
Onun için ben havasım yok onun için ben.
Hiç gerek yok.
Bir daha da öyle fazla doldurma artık ya.
Emre aynayı süsledim bak oğlum.
Bahçe yapmayın ya.
Kızıma ayna yapmadım.
Bahçe yapmasın.
He?
Kızıma ayna yapmadım.
Hani?
Bak. Lep koydum şimdi.
Ana ne güzel ayna.
Böyle ayna yaptım.
Ayna ayna.
Ayna ayna.
Eyvah. Kendim çıkınca da bir tuhaf hissediyorum artık.
<laughs>
Kendimi göremiyorum ya. Saçlarım bozulmuş.
Kızıma araya ayna yaptım ben.
Çok güzel olmuş ayna.
Bak şunu kızım çizdi benim.
Bunu?
He.
Yok artık.
Evet o çizdi benim kızım.
Yalana bak. Hele gerçek.
Vallahi lisedeyken o şey etti.
Aleyna mı yaptı?
Onun tablosu o.
Ana. Kızılcık şerbetinde şey gibi.
Bak.
Aleyna Elçora diyor 11 ay diyor. İnanır mısın doğru? Neydi o Kızılcık şerbetinin kızın adı?
Nursema.
Nursema gibi.
Bak. Şurada da onları, şunları da halası götürüyordu.
He, ona bakarak çizdi değil mi?
Yok bunu okuldayken bunu onları sonradan şey etti o.
Aman ya Rabbi. Bak abi gel ikimiz böyle birbirimize bakalım hadi gel.
Hayır ben çok kiloluyum.
Gel. Ben de çok kiloluyum. Ben sana.
Zayıflayacağım dedim de aktar şey vermedi bana.
Ay abla gel resim çekelim şöyle hadi.
Ay çek Emre. <laughs>
<laughs> Çektim. Maden suyum nerede? Eyvah.
Nereye koydun Mansur?
Ana evimizin tek çiçeği diye seni çok seviyorum diye çiçek gelmiş.
Ay geçen Aleyna paylaşmış Instagram'ında. Herkes sevgili yapmış zannetmiş benim kız çocuğumu.
He. Ben de sevgilisi değil. Kimden geldi bu çiçek?
Bu şey babası İstanbul'dan fuardan geldi ya o zaman almadı.
Ha sana diye.
Hayır ona. Kızını almadı.
O kızı Ha, şunu bana al dedi.
He, Aleyna ya.
Bunu bana.
He, anladım, şimdi konuyu anladım.
Ha, ona şimdi he he.
Eniştem almış değil mi? Aman ya Rabbi, hay maşallah eniştem inan ki çok centilmen, çok romantik bir erkek.
Öyle de.
<laughs> İyi bakalım, hadi şöyle oturun siz. Ben de biraz babamgilin yanına gideyim.
Sen de otur. Sen de orada onlara.
Anne, anne sen ne yapıyorsun?
Ömer buraya gidip yapacaksın. Satılmış tıngıl tıngıl.
Adamlar balkonda kafayı buldular. Biz de mi kafayı bulacağız bilmiyorum. Bunların anlamı kafa buldular.
<laughs>
Biz kafa bulmadık.
Sade maden suyu ama bilemedim.
Mineral bassa.
Bilmiyorum da adamlar kafa buldu böyle şey mi?
<laughs> Eyvah.
<laughs> Kaçık oynatıyorlar balkonda.
Satılmış zaten koçak havası dinlese kafayı buluyor.
<laughs> İşte maç izle hemen.
Şu maçı da kapatam ya. Bu ne ya?
Hadi bakalım.
Gaz sıkıştı gaz.
Evet arkadaşlar, hadi biz gidelim böyle. Hadi herkese hayırlı akşamlar. Bize yorum yapmaya, takip etmeyi unutmayın. Hadi hakkınızı helal edin.